Hepinize merhaba. Bugün odak odasına nasıl girilir onu göstereceğim. İlk önce Focus Room yazıyorsunuz. Ve tamama basıyorsunuz. Ben şuraya basayım. Ben giremiyorum çünkü 1000 kişi olduğu için. Focus Room buraya tıklıyorsunuz. Böyle bir şey karşınıza çıkacak. Sonra bire tıklıyorsunuz. Bir. Hı. Sonra diyoruz böyle şey çıkıyor. Toplu etkinlik böyle. Beni odak odasına götürün yazıyor. Zoom yüklemeniz lazım. Zoom, ay bir daha yapıyorum. Zoom yüklemeniz lazım. Çünkü Zoom'dan giriyorlar. Ve böyle bir şey ha. Şu cancel böyle şeyler çıkacak. Angre. Buraya tıklıyorsunuz. 1000 kişi olduğu için ben giremiyorum. Bakın. Ama siz aktaracak sizi böyle giriliyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.